Arkadaşlar merhabalar. Bugün TruePNL projesinden bahsedeceğim. Aslında bir ön satış platformu. Önemli olabilir. Bu tarz projeleri de takip eden arkadaşlarımız var. Hani bu ayı sezonundayken değerlendirebileceğiniz projelerden bir tanesi, incelemeye alabilirsiniz. Ön satış platformlarına dahil olan arkadaşları da ilgilendiren aslında bir proje. Biliyorsunuz hani çoğu borsanın ön satışları oluyor. Şu dönem malum piyasa birazcık ayı döneminde olduğu için bu tip projeleri de insanlar ilgi gösteriyor. Bugün TruePNL projesinden bahsedeceğim sizlere. Tabii ki öncelikle login kısmına şöyle bir giriş yapalım. Üyelik işlemini tamamladıktan sonra cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra bu projede ön satışlara katılabilmeniz için kimlik doğrulama işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Kimlik doğrulama için de normal nüfus cüzdanınız, ehliyetiniz oluyor. Ehliyetinizin ön arkasıyla kimlik doğrulama işlemini selfie'nin ardından tamamlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda projenin kendi PNL adında tokeni var. Bu token de CoinMarketCap'te de zaten listeli. Yaklaşık 2-3 cent civarında olan bir tokeni de bulunmakta. Gate.io ve Uniswap'ta da takası ve trade'i açık. Bunu da belirtmekte fayda var. TruePNL borsası 20 Eylül'de başlatıldı aslında. Ben takip ettiğim projelerden bir tanesiydi bu. Ve bu projenin içerisine dahil olmuş birkaç tane özellikle tokenin ön satışına katılmıştım. Güzel de kazandırmıştı. Hani ölü piyasada küçük rakamlarla gerçekten güzel kazançlar sağlatabiliyor. Tabii ki katılacağınız projelere de iyi dikkatli bakmanız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz üzere Water, Iconic gibi projeler var. Bu projelerde mesela Artyfact projesi var, Arty tokeninin. Hem Web3 hem oyun. Buna bugün aslında değineceğim. İşte NFT 3 mesela gibi projeler var. Ön satışlarının yapıldığı. Burada da işte maksimum alabileceğiniz rakamlar, token fiyatı ve kaç gün sonra biteceğinden bahsediyor burada görmüş olduğunuz üzere. Bugün buna değineceğim. Bu platform içerisinde de tabii ki çoğu projeyi de ön satışlarla ilgileniyorsanız bu projeleri de buradan gözlemleyebilirsiniz. Aynı şekilde referans özelliği de var. Referanstan da PNL ya da dolar olarak %20 kazanabiliyorsunuz. Eğer ön satışlara katılan arkadaşlarınız varsa bunları da değerlendirebilirsiniz buradan. Bilginiz olsun. Ben tabii ki TruePNL borsasının linkini aşağıya bırakacağım. İlgilenen arkadaşlar, ön satış projelerine ilgilenen arkadaşlar tabii ki bunu değerlendirebilir. Bugün Artyfact projesinden bahsedeceğim ben sizlere. Artyfact bir oyun projesi ve biliyorsunuz hani çoğu oyun projesi Play and Earn ekosisteminde bayağı bir yer kaplıyor. Dikkatle çekiyor aslına bakarsanız.
Bu projenin de Arty tokeninin arkadaşlar ön satışını TruePNL borsasında gözlemleyebilirsiniz. White paper'ını da tabii ki inceleyin projenin. Binance Smart Chain'in de desteklediği aslında projelerden bir tanesi. Tabii ki Binance Smart Chain Binance'dan ayrıdır arkadaşlar. Bunu aslında net bir şekilde belirtmek gerekiyor. Bu Binance Smart Chain ağı üzerinde oluşturulan tokenlar ya da bu ekosistemin içerisinde bulunan projeler Binance'dan bağımsızdır. Yani Binance Smart Chain ve Binance aslında birbirinden bağımsızdır arkadaşlar. Hani şöyle düşünebilirsiniz. Ethereum'un sahibi Vitalik, değil mi? Yani Ethereum'un altında oluşturulan bir sürü token ya da proje var. İyi ya da kötü sonuçlanıyor. Bundan Vitalik bağımsızdır. Tamam mı? Açık kaynaklı kod olan ağlarda isteyen istediği gibi token ya da proje arkadaşlar üretebilir. Burada Artyfact projesinde yine dediğim gibi oyna kazan modeli kullanılarak bu GameFi Web3 oyun Metaverse'ü olarak kendilerini adlandırıyorlar. Oyun içi özellikleriyle hani GTA tarzında bir oyun aslında hedefleri var ve bu oyunları oynayarak da Arty token kazanabiliyorsunuz. Kazanabileceksiniz proje başladığı zaman arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada önemli olan aslında Web 2 ile Web 3'ü burada kıyaslamış sizlere. Web 2'yi Minecraft gibi oyunların, Counter Strike gibi oyunların Web 2'ne bağlı oyunlar olduğunu, Web 3'e de çok çok öncesinden 1,5 yıl önce bahsetmiştim. Decentraland, Sandbox bilinen Axie, Mobox, Mobox'u da ilk tanıtanlardanım ben Decentraland'la beraber. Web 3 üzerine oluşturulmuş oyun olduğundan bahsediyor. Yani Web 3 ile Web 2'nin arasındaki farklardan bahsediyor. Oyunlar arkadaşlar ilerleyen dönemlerde de proje tabii ki ön satışları tamamlandıktan sonra aktif bir şekilde oyun olarak da başlayacak ve burada Artyfact'in NFT özelliği Sandbox'la falan hani karşılaştırılmış ya da Fortnite, GTA, Minecraft gibi oyunlarla karşılaştırılmış burada. Marketinin olduğu, Sandbox'ın da marketinin olduğu, işte 3 boyutlu grafikleri içerisinde bulundurduğu ki Sandbox'ta mesela bunun olmadığından hani avantajlarından ve kendi projenin, yani oyun projesinin diğer projelerle kıyaslanmasını buradan gözlemleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu oyunu oynayarak Arty token de kazanacağınızdan bahsediyor. İleride de NFT eğer hani mintleme ya da bir airdrop'u olursa Artyfact'in de bu airdroplarından ya da NFT'lerinden sizlere haberdar edeceğim. Benim de şu an için dikkat ettiğim oyunlardan bir tanesi. Görmüş olduğunuz üzere görselleri mevcut bulunmakta. Ölüm maçı, hani biliyorsunuz Counter Strike oynayanlar bu tarz oyunları biliyorlardır. 100 milyon adet arkadaşlar Arty token bulunmakta.
Ve bu Arty tokenlerle arkadaşlar NFT satın alabiliyorsunuz. İşte DAO'yu yönetebiliyorsunuz. Oyunlarda Arty stake ederek ödüller ya da işte premium tarzında ayrıcalıklar kazanabiliyorsunuz. Kısacası oyna kazan projelerinden bir tanesi. Ben her zaman şunu söylerim. Yani oyna kazan projeleri çok çıkar. Ama dikkatinizi çekiyorsa en tepeden başlar, aşağı doğru salarak gider. Projenin içerisinde eğer kendi tokenini kullandırarak bu oyundan bir kazanç sağlatıyorsa oyun projeleri devam eder. Yani çoğu baktığımız bu Sandbox olsun, Exo olsun, hani bundan önce Karmaverse'yi tanıtmıştım. Bu tip projelerin devamlılığını sağlamak, kendi tokeninin devamlılığını sağlayabilmesi için projede kendi tokenini kullandırarak daha fazla kazandırma modeli aslında çok çok önemli. Yoksa günde 5 tane 10 tane böyle oyun projeleri çıkıyor. Bir tanesi kalıcı kalıyor. Diğerleri hep tepetaklak aşağı doğru iniyor. Onun için bunları da iyi araştırmak, iyi gözlemlemek gerçekten şart arkadaşlar. Bilginiz olsun. 100 milyon tokenin %14'ünün geliştirme ekibine, %10'unun likiditeye, ekip ve danışmanları %10'un, pazarlama %15 ve vakıfa da %2. Stake ödüllerine de görmüş olduğunuz üzere bakın stake ödülleri ve kazançlarında da %39 ayrılmış. Yani diyor ki benim tokenimi satma diyor, stake'le diyor. Ben sana hani ödül olarak bunu vereceğim. Ve bu da doğal olarak tokenin, yani oyun tokeninin değerini burada gözlemletebiliyor. Tokenle ilgili tabii ki ilk piyasa değerinin 368 bin dolar olması bekleniyor ve tamamen seyreltilmiş piyasa değerinde 40 milyon dolar olduğu belirtiliyor. Ve yeni jeton da eklenmeyeceğini ya da verilmeyeceğinden bahsediliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk devirde de 920 bin adet Arty tokenin, yani %1'lik bir tokenin oluşacağı ve Binance Smart Chain ağında olduğu belirtiliyor. Bilginiz olsun. Tokenin emisyon ve hak kazanma değerine baktığımızda da Seed Sale'de %2.6, Pre-Sale'de %4.4 ve Public Sale'de de %2 gibi ön satışla alınan tokenların süreli olarak açılış rakamları belirtiliyor. Takıma ayrılan mesela %10, 12 aylık kilitli ve 36 ayda lineer bir şekilde hak kazanarak devam edeceği. Aynı şekilde tanıtımcıların ya da likit değerlerinde burada gözükmekte. Staking Rewards'da da 3 aylık cliff değerinin olduğunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani kısacası Binance Smart Chain ağında oluşturulmuş bir proje ve staking özelliğinden de burada görebilirsiniz. Bahsediyor. 1 yıllık withdrawal fee'sinin %0, 2 yıllık 2 kat değer vererek yine çıkışının fee ücretinin %0 olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Bir yıldan az sürede de herhangi bir staking ödülü ya da kazancı vermediğini buradan gözlemleyebilirsiniz ve çıkışta da 4'te 1 gibi bir komisyon kestiğinde burada belirtiyor. Oyunla ilgili daha ayrıntılı tabii ki teknik bilgileri, yani bu white paper'ını zaten inceleyen arkadaşlar gözlemleyecektir. İşte oyun motorunun Unreal Engine 5 olduğunu, JavaScript kullanıldığı gibi teknik bilgileri yine buradan gözlemleyebilirsiniz. İlerleyen dönemlerde de projenin kendi marketi içerisinde NFT'lerini falan görebiliriz, gözlemleyeceğiz. Bununla ilgili de daha detaylı olarak bilgiler verilmekte. Roadmap'lerine bakalım. Roadmap'leri aslında ara ara değiştiren ben projeleri gerçekten seviyorum. Sürekli aynı roadmap üzerinde kalmış projeler kendilerini geliştirmiyorlar. Buna dikkat etmek gerekiyor aslında projeleri takip ederken. 2022'nin 3. çeyreğinde ölüm maçı demosu gerçekleşmiş. İşte beceri sistemi falan. Bu Artyfact'te genel bakış. Dördüncü çeyrekte ön satışlar başlıyor arkadaşlar. Güvenlik audit gerçekleşecek ve halka açık IDO'su gerçekleşecek dördüncü çeyrekte, yani şu anki bulunduğumuz dönemde. 2023'te borsalarda listelenme hedefleri var ve 1000 kullanıcı beklentileri var 2023'ün ilk çeyreğinde. İkinci çeyreğinde de beta versiyonu geliyor ve 10.000'lik bir katılımcı olması hedefleniyor arkadaşlar. Önemli olan kısım da 4. ve 3. çeyrekler artık Artyfact oyununun başlangıç noktası olabilir. NFT'yi dahil ediyorlar 3. çeyrekte, yönlendirme sistemi kendi oyun içerisinde ve 100.000 kullanıcıyla oyun turnuvalarında 4. çeyrekte beklemekte. Kısacası bir yılla dağıtılmış bir proje. Burada da CEO'su, founder'ı ve destekte bulunan, bu projenin içerisinde bulunan kişiler gözüküyor. Partnerlerine baktığımızda burada partner olarak arkadaşlar Communitas zaten bu tarz projelerde etkin bir rol gösteriyor. Onun dışında tabii ki TruePNL bunun ön satışını gerçekleştirecek. Benzinga gibi, BeInCrypto gibi takip edilen, piyasayı takip eden, takipçisi olan, kitlesi olan projeleri kendi içerisinde de partner olarak göstermekte, bilginiz olsun. Uzun vadeli bir proje, oyun açıldığında da umarım ben çok belli bir miktar almayı düşünüyorum açıkçası. Yani hani kendimi üzmeyecek rakamlar alıyorum bu tarz projelerde. Siz de tabii ki incelersiniz, araştırırsınız. Hoşunuza giderse Bu oyunun tokeninin ön satışını alırsınız. TruePNL borsasında da bahsetmiş olduğum gibi 38 gün içerisinde bunun ön satışı tamamlanacak. Minimum 250 dolarlık ve maksimum da 5000 dolarlık 0.28 dolardan alabiliyorsunuz. Onun dışındaki diğer projeleri de burada inceleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Her zaman şunun altını özellikle çiziyorum. Takip ettiğim ya da incelediğim hangi proje olursa olsun, airdrop olsun, airdropların içerisinde dileyen tabii ki yatırım yapıyor, yapmıyor. Hani kişiye kalmış şeyler arkadaşlar bunlar. Ben herhangi bir tavsiye vermiyorum. Araştırdığım ya da incelediğim projeleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hoşunuza gidiyorsa kendi araştırmanız doğrultusunda katılırsınız, alırsınız, satarsınız. Bu size kalmış bir şey. Onun için hani biz bundan önce çok proje paylaştık. Yani hani Alienverse'den tutun Mobox'una kadar, Dodo'sundan Kek'ine kadar. Bunlar 1000 kat değer kazandı. Ama bunun tam aksine paylaşmış olduğumuz bazı projelerde kendini aşağıya saldı. Ya bunlar olağan şeyler, bunlar olan şeyler arkadaşlar. Bu bilinçle aslında katılmak hepimiz için daha değerli. Onun için eğer ilgileniyorsanız, bir yere yatırım yapıyorsanız kendi araştırmanızı da yapın. İçinize de siniyorsa ön satışına katılabilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Oyun açıldığında NFT karakterleri satın alarak o oyunla ilgili kendinizi geliştirmeye çalışırsınız. Bu size kalmış bir şey. Ben size sadece farklı platformları ve farklı projeleri anlatmaya çalışıyorum. Bunu da bilmekte fayda var. TruePNL arkadaşlar, böyle ekleyin ve ara ara yeni çıkacak projeleri buradan takip edin. Değerlerinin bazı mesela projelerin airdroplarından paylaşıyoruz. Airdroplarını söylüyoruz. Ve bu projelerin ön satışlarını buralarda, bu tip platformlarda görüyoruz ve size diyoruz ki işte 1 dolardan girebilir diye düşünebiliyoruz. Çünkü ön satışı atıyorum 50 sent ya da 40 sent ya da 70 sent. Yani 1 dolar oluyor. Yani hani böyle oluyor. Onun için hani ön satışının altına çok nadir çok kötü projeler olursa evet oluyor. Ama nadir bir şekilde bunları gözlemliyoruz. Bu tarz projelerde bunları gördüğümüzde sizlere anlatabiliyoruz, söyleyebiliyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.